Her şey ona göre oldu. Boşanmak istedi, evi terk etmek istedi. Ne isterse onu yaptık. Yine de o acı çekiyor.
Evet öyle. Çok acı çekiyorum. O kadar acı doluyum ki buna dayanamıyorum Sancu. Ya gidip birini öldürmek ya da kendimi öldürmek istiyorum. Çünkü senin yüzünden hayatımın en güzel zamanları mahvoldu Sancu.
Aa, en güzel zamanları mahvoldu, öyle mi? Çok üzgünüm Bayan Neeti. Madem öyle buradan gidebilirsin.
Gideceğim zaten. Burada kalmak gibi bir niyetim yok.
Neeti lütfen. Boşanmamız kesinleşti. Artık lütfen olay çıkarma. Ben gerçekten seni her şeyden çok sevdim. Ama sen her şeyi bitirdin. Aşkımızı, evliliğimizi, ilişkimizi, her şeyi bitirdin.
Ben mi bitirdim? Yoksa sen mi bitirdin? Ve bitiren ben olsam bile sen çok öncesinden bana farklı davranmaya başlamıştın. Aramızda öyle bir mesafe oluştu ki son zamanlarda beni hiç umursamadın Sancu.
Artık neyi umursayacağım? Evliliğimizi sen bitirdin. Tüm bu olanlardan sonra neden bir şeyi umursayayım? Bazı ilişkiler çok hassastır. Bir cam gibidir. Bir kez kırıldılar mı paramparça olurlar. O zaman her şey biter Neeti.
Peki o camı kıran şey neydi Sancu?
Elbette sendin Neeti. Bugün her ne oluyorsa senin yüzünden. Bu evliliği sen bitirmek istedin. Boşanmak isteyen sendin. Ve oldu işte. Her şey bitti. Artık hayata devam etme zamanı.
Senin yaptığın gibi mi? Öyle mi? Devam etmek senin için kolay. Ama aşkını unutup hayatına devam etmek de o kadar kolay bir şey değil Sancu. Tabii sen anlamazsın. Çünkü sen beni hiç sevmedin değil mi? O yüzden senin için fark etmez. Gitmişim gitmemişim önemi yok değil mi?
Önemi vardı tabii. Eskiden önemliydi. Eskiden senin hakkında her küçük şey önemliydi. Eve geç geldiğinde seni özlerdim. Seni göremediğim için her an seni düşünürdüm ama şimdi şu hale bak.
Şimdi
Artık cevabımı biliyorsun.
bu boşanma belgeleri sadece evliliğimizi bitirmekle kalmadı. Aynı zamanda senin tüm duygularını, bana karşı olan her şeyi öldürdü.
Sen benim duygularımı nereden biliyorsun? Neler yaşadığımı bildiğin halde bana bunu yaptın. Sen sadece duygularını önemsiyorsun. Evden ayrılmak istedin ve ayrıldın. Boşanmak istedin ve boşandın. Gururun okşansın istedin ve bunu başardın. Bak sen kazandın. Aşkımızı yok ettin. Ve boşanma kağıtlarına gelince onlar sadece bir evliliğin bitiş noktasına tanıklık ediyorlar. Hepsi bu Neeti, bu kadar. O boşanma belgeleri de sadece kağıt parçası. Ama bu evlilik şüphe ve saygısızlık yüzünden sona erdi.
Teyze, benim Neeti ile konuşmam lazım. Rajeev'in odasına gitti. Umarım Rajeev ona bir şey söylemez.
Şimdi aralarına girmene gerek yok. Aralarında her ne oluyorsa bırak kendileri çözsün.
Ama teyze, ikisi de birbirlerine çok kızgın onlar.
Evet kızım, biliyorum. Ama sen de şunu iyi anla artık. Aralarında her ne oluyorsa bundan sen sorumlu değilsin. Bundan sadece ama sadece Neeti sorumlu. Sancu aptal değil. O senin ve Neeti'nin ne yaptığını çok iyi anlıyor. Neeti ailemizi herkesin önünde küçük düşürdü. Ve sen bu aile için her zaman fedakarlık yaptın. Gerçeğin ortaya çıkması zaman alabilir. Ama gerçek asla saklanamaz. Kazanan her daim gerçeğe aittir. Ve senin her şeyin gerçek.
Annem doğru söylüyor Pari. Sen asla yanlış bir şey yapmadın. Peki neden hayatını yaşama hakkına sahip olduğunu unutuyorsun? Sevmeye, evlenmeye, kendi evini kurmaya hakkın yok mu? Bak, artık Neeti senin rakibin değil. O evlilik bitti. Ve unutma ki Neeti bu evliliği kendisi bitirdi. Yani artık hayatına yeni bir sayfa aç. Olanları unut. Ve lütfen gereksiz yere kendini suçlamayı bırak artık.
Chandrika? Ne saçmalıyorsun sen öyle?
Saçmalamıyorum anne, durumu açıklıyorum.
Durumu mu açıklıyorsun? Sen karışma. Eğer Pari kendini suçluyorsa o zaman doğru olanı yapıyor. Çünkü oğlum ve Neeti arasındaki ayrılıktan sadece o sorumlu. Suçlanması gereken o.
Yeter artık Gurinder.
Hayır. Bugün susmayacağım abla. Bugün konuşacağım. Çünkü burada oğlumun hayatı söz konusu. Bu dünyada kandırmak için benim oğlumu mu buldun? Etrafta başka adam mı kalmadı? Neden gelip onu seçtin?
Kendi arkadaşının yuvasını yıkmış biri, kardeşim dediği kızda acımamışken senin oğluna acır mı sanıyorsun? Neden başka birini bulmakla uğraşsın ki?
Yeter artık büyük anne. Sen de başlama yine. En azından sen akıllıca konuşmalısın. Bu evin büyüğü olduğunu unutma. Gurinder'e açıkla. Bunların hepsi oğlunun rızasıyla oluyor. Pari asla yanlış bir şey yapmadı.
Teyze, ben onlara gidip bir bakayım. Orada neler oluyor merak ediyorum.
Kızım, oraya gitmemesi gerekirdi.
Biliyor musun? Her zaman sevgimizin gerçekten çok güçlü olduğunu düşünmüştüm. Herkesten güçlü olduğunu. Dünyadaki hiçbir sorun aramızdaki bağı koparamazdı. Sancu ve Neeti'nin büyük aşkı. Ama meğerse çok yanılıyormuşum Neeti.
Aramızdaki bağ çok kırılganmış. Çok zayıfmış.
Hayır. Kırılgan olan aramızdaki bağ değil. Senin karakterindi Sancu. Eğer sen haklı olsaydın Pari asla aramıza girmezdi.
Ama Pari aramıza hiç girmedi Neeti. Her şeyi sen bitirdin. Bunun için nasıl başkasını suçlarsın? Pari bizim evliliğimizi kurtarmak için neler yapmadı? Ne fedakarlıklar yaptı? Tüm bu fedakarlıklara rağmen hala boşanıyorsak bu sadece bizim yüzümüzdendir. Belki de kaderimizde bu kadarı yazılıydı Neeti. Ve bunda Pari'nin hiçbir suçu yok. Pari'nin katlandığı şeylerin %1'ini bile hayal edemezsin. Ve unutma, bizim evliliğimizden önce ben zaten onunla evliydim. Ama yine de o evliliğimizi kurtarmak için tüm fedakarlıkları yaptı. Düşünsene bir, bizi birlikte gördükçe ne hissetmiştir? Kim bilir kalbine kadar kırıldı. Kendini kötü hissetti. Ama yine de sessizce her şeye katlandı. Bu evde aklında bizi ayırmak olduğu için değil, sırf sen istedin diye kaldı. Eskiden ona ait olan bu yatak odasında bizi görünce ne hissedeceğini hiç düşündün mü sen? Ama yine de o her şeye sessizce katlandı. Kalbindeki acıyı hiç kimseye açıklamadı. Asla olay çıkarmadı. Hele ki herkesin içinde aileme asla hakaret etmedi. Ne demiştin sen? Pari eğitimsiz biri miymiş? Bence burada eğitimsiz olan o değil. Onun aksine onca eğitim aldığın halde cahil olan sensin. O senin akıl edemediğini ediyor. Sen çok daha cahil bir insansın.
Hayır lütfen. İkiniz de...
Aa! Demek dışarıda durmuş konuşmamızı dinliyordun. Ne kadar meraklısın. Yani Sancu'nun benimle yalnız konuşmasını bekleyemedin değil mi?
Hayır Neeti, öyle değil.
Öyle evet. Seni çok iyi tanıyorum.
Biliyor musun Neeti? Pari ile aranızdaki fark bu işte. O işleri nasıl düzelteceğini biliyor. Sense her şeyi nasıl mahvedeceğini. Sen onun iyi niyetini bile anlayamıyorsun. O her zaman benim yanımda. Aşk sadece birlikte uyanmaya denmez. Birlikte birbirinizi ayağa kaldırdığınız zamandır aşk. Biliyor musun, sen gittiğinde durumum çok kötüydü. Doğru düzgün uyuyamıyordum, yemek yiyemiyordum, kafam çok karışmıştı.
İşte o zaman Pari benim yanımda oldu. Beni dağılmaktan kurtardı. Benim yanımda kaldı, gücüm oldu. Olan oldu artık Neeti. Şimdi hayatımda ilerlemem gerekiyor. Sen benim geçmişimsin. Pari de benim bugünüm ve geleceğim. Ve bir insan bugününe ve geleceğine odaklanmalı. Geçmişine değil. Hadi Pari. Tören zamanı geldi. Sen benim geçmişimsin. Pari de bugünüm ve geleceğim.
Daha ne kadar burada oturup ağlayacaksın?
Başka yapacak hiçbir şeyim kalmadı nine. Her şeyimi kaybettim ben. Aşkımı, dostumu. Şimdi ağlamaktan başka kaderimde yazılı bir şey yok ki. Sancu ve Pari şimdi ikisi benden çok uzaklara gitti. Onlar sonsuza dek bir oldular. Ve bundan sonra yalnız kalacak olan benim. Yapayalnız.
Bunda ağlayacak ne var? Hı? Bunun için ağlamaya değer mi? Kalk. İçerideki törene gidelim hadi. Sen de herkes gibi gidip onları tebrik et. Kalk ve onları tebrik et. Sevinçlerini kutla hadi.
Ne diyorsun sen nine? Ben bana ihanet edenleri bugün yaptıklarıyla benim gözlerimi yaşartanları tebrik mi edeyim? Yani hiçbir şey olmamış gibi mi?
Evet. Evet Neeti, çünkü başka seçeneğin kalmadı. Anladın mı? Başka seçeneğin yok. Gel. Hadi dışarı çıkalım. Orada bir şenlik havası var. Herkes eğleniyor. Ve biz burada yas mı tutacağız? Hadi hadi dışarı çıkalım. Herkese birlikte biz de eğlenelim hadi.
Nine sen ne diyorsun? Benim burada hayatım mahvoluyor, sen dalga geçiyorsun.
Asıl kendi hayatınla dalga geçen sensin Neeti. Dışarıda bir düğün var. Herkes eğlenirken sen burada yas tutup ağlayacak mısın yani? Söyle bana.
Başka ne yapabilirim ki? Anlamıyorum.
Yani sana diyorum ki kızım, sıradan bir köylü kızına yenileceksen eğer o kadar eğitim alıp hostes olmanın ne faydası var ki? Şu haline bir bak, Pari'ye yenilip her şeyi teslim mi edeceksin? Ha? Bak burada ağlamaya devam edersen kimse senin gözyaşlarını umursamaz, tamam mı? Git de o Pari'den bir şeyler öğren kızım. Onun döktüğü gözyaşları bile bir bir hesaplıydı. Burnunun dibinde kocanı alıp götürdü bak. Senin evine girip yuvanı çaldı. Herkesi ele geçirdi ve sen burada ne yapıyorsun? Öylece durup ağlıyorsun, gözyaşı döküyorsun. Tamam, ağlamaya devam et. Ama bugün tören var. Yarınsa düğün ve sonra düğün gecesi.
Ay yeter yeter, kes kes şunu. Hayır hayır. Hayır. Hayır, bu olmayacak. Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Aynı yatağa baş koyacaklar Neeti. Sen hiçbir şey yapamayacaksın. Hem zaten senin elinden ne gelir ki ha? Bak, o kadar eğitimli ve başarılı bir kızsın. Ama o önemsiz kız kocanı kolayca elinden aldı. Senin Sancun onun etrafında pervane oldu. Bu evliliği durdur. Ne yapıp edip Sancun'u geri al, tamam mı? Eğer cesaretin varsa, gücün varsa, biraz olsun hırsın varsa.
Ama ne yapmalıyım babaanne?
Ay, bunu da mı ben sana öğreteceğim kızım? Sen o kadar zekisin, tüm dünyayı gezmişsin. Koskoca hostes olmuşsun, öyle değil mi? Yani sen hem eğitimlisin hem de tüm dünyayı benden daha çok gördün. Ama şimdi ne yapıp ne yapmaman gerektiğini benden mi öğreneceksin? Aklını kullan biraz ve bu evliliği durdur. Onların karı koca olmasına izin verme. Kocanı mutlaka geri getir, anladın mı?
<laughs> Evet.
Sancu'nun başkasının olmasına izin vermeyeceğim. O benim. Ve benim olarak kalacak. Pari elinden geleni yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.